Evet, merhaba. Şu an ayağında canlı yayındayız. <laughs> O zaman bu arada şu an diğer izleyicimize buradan selam gönderiyorum. Özellikle farklı illerde olup bizi izleyemeyenlere de kocaman selam gönderiyorum. Elimizden geldiğince her ile gelip her ilde buluşmalar yapmaya çalışacağız. O zaman sıradan soruları almaya devam edebilirim. Kimler gelmek istiyor? Ben seçeyim bu seferlik. Seni alayım. <laughs> Şimdi merhaba, boynunda farklı farklı doğal taşlar geliyorum. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini tanıt, adın ne, nereden katılıyorsun? Ay, hep bunu Instagram'da canlı yayında söylüyorum, kafam karıştı. Hemen bir adını söyle bakalım. Adın ne?
Elif.
Elif, hoş geldin adaşım. Boynunda doğal taşlar görüyorum. Ametist ve ne o?
Kristal, çilek kuvars ile kristal kuvars, kırık taş kolyeler.
Taş kolye. Güzel günlerde kullan. Peki Elifciğim, var mı merak ettiğin, sormak istediğin sorular?
Evet var. Suya sokulmaması gereken doğal taşları soracaktım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Suya sokulmaması gereken bazı önemli doğal taşlar var. Hatta bazı doğal taşları suya sokarsanız suda zehirli madde dahi yayabiliyor. Hatta tarihte bazı imparatorların kendilerini bu suyla nasıl desem şey yaptıklarını söylerler. Bazı doğal taşlar mutlaka suya girmemeli. Bunların en başında kesinlikle malahit taşı var. Malahit taşı, lapis lazuli taşı mutlaka suya girmemeli. Bunlar suya girdiği takdirde girmemeli. Bunun yanı sıra işte sodalit doğal taşı, yani aslında sonu itle biten mesela sodalit, amazonit gibi doğal taşlar mutlaka suya girmemeli. Suya girerlerse bazıları zehirli madde yayabiliyor. Bazıları ise suda aşınarak hasar görebiliyor.
Ve benim birkaç tane soracağım bir soru daha var. Ametistin özellikleri ne? Bir de çilek kuvarsın, kristal kuvarsın özellikleri ne? Bunları çok merak ediyorum.
Hemen cevaplayayım. Ametist doğal taşı biraz daha negatif uzaklaşma, biraz daha böyle stresi alma yönünde bir doğal taş. Kristal kuvars da biraz daha böyle hani böyle olur ya, kafamız çok dolu olur. Böyle biraz rahatlamak isteriz. Biraz böyle rahatlamak, sakinleşmek için kristal kuvars bu özelliğe geliyor. Çilek kuvarsa sevgiyi çekmek, huzuru ve mutluluğu çekmek için önerdiğimiz doğal taşlardan birimiz diyebilirim.
Başka sorum yok. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ay gel şöyle kocaman bir sarılalım seninle. Çok memnun oldum geldiğine, katıldığına. Çok iyi bak kendine. Görüşmek üzere. O zaman sıradan almaya devam edelim. Sen gel istersen.
O zaman hemen sorunu alayım ama önce bir kendini tanıt bakalım. Adın ne?
Ceren.
Ceren. Hoş geldin Ceren'ciğim. Sorun ne? Merak ettiğin soru.
Aslan bu pardon, pembe kuvars gerçekten sevgiyi çekiyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Pembe kuvars sevdiğin insandan ziyade hayatta bir sevgiyi çekiyor. Yani bu arkadaşlarının sevgisi, öğretmenlerin sevgisi olur. Yani genel olarak sevgi ve mutluluğun enerjisini çekiyor diyebilirim. Yani genel olarak hayatında sevgiyi, mutluluğu çekmek istiyorsan pembe kuvars kullanmalısın. Ama böyle bir kişiye özel değil kesinlikle. Genel olarak huzur dolu güzel bir enerjiyi çekiyor.
Ve huzursuz olduğumuz zaman hangi doğal taşları kullanabiliriz?
Ben birazcık daha özellikle benim kişisel önerim bu. Biraz daha
Huzursuzluk veya stres. Mesela LGS döneminde ben LGS sınavı öğrencisiyim. Ve bu durumlarda bazen çok geriliyorum. Bu durumlarda ne yapabilirim?
sen böyle deyince aklıma kendi sınav zamanım geldi ya. Özellikle büyük sınavlar, işte LGS olur, üniversite sınavları olur. Bunlar inanılmaz göz korkutucu ve insan inanılmaz geriyor. Yani şu an sınava girdiğim zamanlara bakınca ne kadar gergin olduğumu hatırlıyorum. Şöyle söyleyeyim, genel olarak okulla yönelik bir stres varsa, okulla ilgili bir stres varsa ki stres aslında bizim hem okullarda hem de kendi kişisel hayatımızda daha yani örnek veriyorum mesela stresli değilsen, daha başarılı olabileceksen stresli olduğunda daha kötü puanlar elde ediyorsun. Bu yüzden okulda stres için mutlaka ametist ve siyah oniks taşlarını öneriyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Gel kocaman bir sarılalım seninle. Çok memnun oldum tanıştığıma. Çok iyi bak kendine. Hoşça kal. Şimdi sıradan almaya devam edebilirim. Siz seçiyorsunuz en son. En son siz seçiyorsunuz. Kimi alalım? Gel. Bir yandan videoda mısın? Merhaba. <laughs> Hemen bir Emreciğim. Var mı merak ettiğin sorular?
Var. Elif abla, şimdi biz Oğlak Burcu için hangi taşları kullanabiliriz?
Biraz daha Oğlak Burcu için önerdiğim doğal taşlar olacaksa kesinlikle ama kesinlikle yeşim ve kaplan gözü olacaktır. Oğlaklar birazcık daha yeşim ve kaplan gözünü kullansınlar. Bunun yanı sıra pembe kuvarsı önerilerim arasında.
Teşekkürler. Bir de Elifsu abla, benim bir kanalım var, YouTube kanalım. Adı Elif Nehir Mercimek. Biraz daha büyüdüğümde adını değiştirmeyi düşünüyorum. Bu şu an çektiğimiz videoyu da YouTube'a koyacağım.
Adını tekrar söyle, hemen takip de etsinler.
Elif Nehir Mercimek.
Elif Nehir Mercimek, mutlaka bu tatlış kanalını da takip edin. Takiplerinizi bekliyoruz. Peki başka sormak istediğim bir soru var mı merak ettiğin?
Şu anlık yok. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Gel kocaman sarılalım. Çok iyi bak. Çok memnun oldum tanıştığıma. Hoşça kal. O zaman sıradan almaya devam edelim. Hangisi? Ha, kırmızı. Hoş geldin.
Merhabalar.
Adım Elif Gündoğmuş. Özellikle merak ettiğim soru, Aslan Burcu için hangi taşları önerirsiniz?
Adın Elif mi?
Evet.
Çok memnun oldum adaşım. Aslan Burcu'nun doğal taşları. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslan Burcu'nun doğal taşları arasında kesinlikle önerelim. Kaplan gözü, sonrasında sitrin doğal taşı olacaktır. Kaplan gözü ve sitrin doğal taşını öneriyorum. Bunun yanı sıra Aslan Burcu mutlaka pembe kuvarsı öneriyorum.
Bir de okulda başarıyı çeken taşlar genellikle hangileridir?
Okulda biraz daha başarı üzerine doğal taşları istiyorsanız özellikle okulda neyde kötü olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. <laughs> Tabii ki de o da önemlisi. Ama öğretmen misiniz? <laughs> Direkt öğretmen olduğunuzu belli ettiniz böyle direkt öğretmen edasıyla. <laughs> Kesinlikle çok doğru. Ya tabii ki çalışmanın şimdi şöyle söyleyeyim. İyi günler. Ya şimdi zaten genel olarak başarıyı çalışmak getiriyor. Evet ama biz aslında doğal taş kullanımında başarısız, yani çalışmanın önüne geçen faktörleri inceliyoruz. Yani sen çok çalışkan bir insansındır ama streslisindir ve streste öğrendiğin her şeyi unutursun veya odaklanmayla ilgili sorunun vardır. İstersen günde 10 saat çalış, o an odaklanamıyorsan o çalışman aslında biraz çöpe gidiyor diyelim. Peki okulda ve iş hayatında, yani toplumsal hayatta bizi ne başarıya iter? Özellikle okul şeyinde şunu söyleyeyim. Odaklanmayla ilgili bir sorun var, stresle ilgili bir sorun var. Hangisi? Odaklanma mı, stres mi yoksa hepsi mi?
Genellikle stres.
Eğer okulda stresle ilgili problemler yaşıyorsan önerdiğim doğal taşlar arasında mutlaka siyah oniks ve ametist doğal taşı var. Eğer odaklanma ile ilgili, ki ben odaklanma ile ilgili çok büyük problemler yaşıyordum. Odaklanma ise problem mutlaka florit ve yeşim taşlarını öneriyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Başka bir sorun var mı?
Bu kadardı.
O zaman çok iyi bak kendine. Gel kocaman sarılalım. Çok memnun oldum tanıştığıma. Çok iyi bak kendine. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Doğal taşlarla ilgili sorularınızı almaya devam edebiliyorum. Evet. Kimler? Siyah tişörtlü. Burada birisi vardı. Merhabalar. <laughs> Merhaba, hoş geldin. Hemen bir seni tanıyalım. Adın ne?
Adım Mina.
Hoş geldin Minacığım. Hemen sorularını alalım. Neyi merak ediyorsun, neyi öğrenmek istiyorsun?
Doğal taşlarda kırılma oluşmasının sebepleri nelerdir?
Güzel soru. Şimdi doğal taşlar niye kırılır? Gerçekten nazarın hani gerçekten bir aslında bu bir yabancı bir atasözü ama nazar taş çatlatır derler. Gerçekten nazar ve negatif enerji sadece doğal taşların değil aslında. Hayatımızdaki birçok şeyin gitmesine sebep olabiliyor. Özellikle doğal taşların kırılması da nazarla ilgili. Yani eğer etrafta nazar veya negatif bir enerji varsa, yoğun bir negatif enerji varsa buna bağlı olarak aslında hani hep nazara geldim derler ya, işler ters gider. Aslında yine buna bağlı. Negatif enerjiden kaynaklı doğal taşlarda kırılma gözlemlenebiliyor.
Bir de odaklanma için hangi taşları önerirsin?
Odaklanma için birazcık daha mutlaka florit ve yeşim doğal taşını öneriyorum. Özellikle odaklanmada florit bana çok yardımcı oldu.
Teşekkür ederim, bu kadar.
Ben de teşekkür ederim. Başka sorun yok. O zaman gel kocaman sarılalım. Çok memnun oldum tanıştığıma. Görüşmek üzere. Hoşça kal. İyi bak kendine. O zaman soruları almaya devam edelim. Kim? Merhabalar. Hoş geldin. Hemen bir seni tanıyalım. Adın ne?
Furkan.
Furkan. Peki Furkancığım hemen sorunu alayım.
Balık burcunun hangi doğal taşları kullanması lazım?
Balık burcu hangi doğal taşları kullanmalı? Özellikle balık burcuna birazcık daha. Kesinlikle ama kesinlikle kristal kuvars, pembe kuvars ve ametist gibi doğal taşları öneriyorum. Balıklar pembe kuvars, kristal kuvars, ametisti mutlaka kullanmalılar.
Teşekkürler.
Başka bir sorun var mı merak ettiğin?
Yok.
O zaman çok iyi bak kendine. Kocaman sarılıp ilk sorumuza. Çok memnun oldum tanıştığıma. Görüşmek üzere. Sıranı almaya devam edelim. Gel bakalım. Bu arada şu an nerede olduğumuz çok fazla soruluyormuş. Daha atölyemiz bir yarım saate yakın devam eder diye düşünüyorum. Şu an nerede olduğumuz çok fazla soruluyor. Aslında biz bunu duyurmuştuk ama biraz son dakika gibi oldu. Beylikdüzü Yaşam Vadisi 6 Mayıs Gençliğimiz Var Parkı'ndayız. Zaten eğer Beylikdüzü yakınlarında oturuyorsanız da ulaşımı rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Yakınlarda metrobüs var bildiğim kadarıyla da. Burası gerçekten çok tatlı, özellikle Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği burada çok tatlış böyle bir alan düzenlemiş. Farklı farklı etkinlikler var. Hepinizi de buraya bekleriz. O zaman hemen bir seni tanıyalım.
Adım Eylül Kumsal.
Hoş geldin Eylül'cüğüm. Hemen sorularını alayım. Var mı merak ettiklerin?
Adın ne?
Efendim?
Senin adın ne?
Adım Elif Su. Senin de Eylül. <laughs> Hemen sorularını alayım. Var mı öğrenmek istediğin, merak ettiğin bir şey?
Doğal taşlar neden renkli?
Efendim?
Doğal taşlar neden renkli?
Çok tatlısın gerçekten. Şimdi doğal taşlar niye renkli? Bunun aslında en temel sebebinde kimyasal oluşum yatıyor. Doğal taşlar yerin binlerce katı altında sahip oldukları aslında kimyasal yapılarla beraber renklerini oluşturuyorlar. Aslında bu tamamen kimyanın konusu biraz daha diyebilirim. İşte sahip olduğu moleküler parçacıkların her birinin farklı farklı rengi var. Mesela nasıl her çiçeğin farklı rengi var. Doğal taşların aslında sahip olduğu mineraller ve moleküler yapılarla her birinin farklı rengi var diyebilirim.
Bir de Doğal taşlar nasıl kullanılıyor?
Güzel bir soru. Bu aslında herkesin genel olarak sorduğu da bir soru. Kumsalcığım, Eylül Kumsal çok tatlış bir soru sordu. Doğal taşlar nasıl kullanılıyor? Şimdi doğal taşları aldığımızda mutlaka yapmamız gereken bazı adımlar var. Doğal taşları aldığımızda ilk olarak mutlaka arındırarak başlıyoruz. Atölyenin ilerisinde arındırma nedir, doğal taşlar nasıl kullanılır? Bunlarla ilgili hemen hızlıca bir anlatım yapıyor olacağım. Doğal taşları aslında tamamen aldıktan sonra arındırarak yanımıza taşıyoruz aslında. Bunun sırrı burada. Yanımıza taşıyarak aslında şifadan bol bol faydalanmış oluyoruz. Ama bunu bir 5-10 dakika sonra atölyede birebir tütsüyle arındırıyor ve anlatıyor olacağım. Peki başka sorun var mı?
Yok.
O zaman çok iyi bak kendine. Görüşmek üzere. Gel kocaman sarılalım. Merhabalar. Çok iyi bak kendine. Memnun oldum. Şey yapmalısın. Merhabalar. Şu arkalardan da alalım. Arkalardan da çok var. Merhaba, hoş geldin. Seni tanıyalım. Adın ne?
Zeynep Duru.
Hoş geldin Zeynep'ciğim. Hemen sorunu alayım. Var mı merak ettiğin, sormak istediğin bir şey?
Terazi burcuna uygun doğal taş.
Terazi burcuna uygun doğal taş mı? Şöyle söyleyeyim. Terazi burcuna uygun doğal taşlar arasında kesinlikle ama kesinlikle bir adet sitrin ve hematit bulunuyor. Böyle stresli bir insan mısın?
Evet.
Streslisin. Özellikle teraziler stresli oldukları için birazcık daha hematit ve sitrin doğal taşlarını öneriyoruz. Bunun yanı sıra terazi burçlarına kaplan gözü, özellikle kuvars taşları, kristal kuvars, pembe kuvars, çilek kuvars gibi kuvars grubunda mutlaka öneriyoruz.
Bir de bir sorum daha var. Doğal taşlar en çok nerede bulunuyor?
Efendim?
Doğal taşlar en çok nerelerde bulunuyor?
O güzel bir soru bu arada. Gerçekten farklı ve güzel bir soru. Doğal taşlar aslında en çok Brezilya gibi ülkelerde bulunuyor ama ya bunun en çoğu yok. Yani şöyle söyleyeyim. Bundan yıllar önce Türkiye'de doğal taşlar çıkarılıyordu. Aslında dünyanın her yerinde doğal taş var diyebilirim. Yani şu an Antarktika'da dahi bilim adamları yeni buldu bunu. Kristal kuvarstan bazı yeraltı madenleri bulmuşlar. Yani her yerde bulunuyor diyebilirim ama en çok nereden geliyor diye soracak olursan Brezilya'dan çok fazla geliyor. Hindistan'dan çok fazla geliyor. Bu şekilde farklı farklı ülkelerden geliyor.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Başka bir sorun var mı merak ettiğin? O zaman çok iyi bak kendine. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Gel kocaman sarılalım. Çok memnun oldum tanıştığıma. Hoşça kal. Merhaba.
Abla, abla seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum. Merhabalar.
Pardon.
Atölyeye bekliyorum. Hemen şimdi soruları cevaplıyoruz. Biraz sıra var ama sorularınızı bol bol cevaplıyor olacağım. Merhaba, hoş geldin. Hemen bir seni tanıyalım. Adın ne?
Elif Derin.
Hoş geldin Elif Dirinciğim. Hemen sorularını alalım. Neyi merak ediyorsun? Neyi öğrenmek istiyorsun?
İkizler Burcu'na doğal taşlar, bir de heyecan, bir de stres.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu arada annem birazcık rahatsızdı. Çok fazla şimdi o da soruldu bugün. Annem İkizler Burcu benim, bilen bilir, sıkı takipçilerden. Bugün o gelecekti ama maalesef gelemedi. Buradan da kocaman selamlarımı yolluyorum. İkizler Burcu'nun doğal taşları kesinlikle. Sen? Terazi. <laughs> Az sonra senin sorularını alalım. Şimdi şöyle söyleyeyim. İkizler Burcu özellikle birazcık daha pembe kuvars özellikle ikizlere. Sonrasında yeşim taşı, yine ikizlere akik ama özellikle kırmızı akiyi mutlaka öneriyoruz ve ay taşını da İkizler Burcu'na öneriyoruz.
Bir de heyecan, stres.
Heyecan, stres. Merhaba. <laughs> Özellikle heyecan ve stres için önerdiğimiz doğal taşlar arasında heyecan için birazcık daha siyah onyx, stres içinse biraz daha ametist öneriyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Gel kocaman sarılalım. Çok iyi bak kendine. Çok memnun oldum. Hoşça kal. O zaman sorularla devam edelim. Ablamız seçiyor. Kimi alıyoruz? Tamamdır. Merhaba, hoş geldin. Bu arada son kaç dakikamız kaldı? Ona göre biraz hızlandıralım. Duyduğunuz gibi son 20 dakikamız kaldı. Hızlı hızlı yetişmeye çalışacağız herkese. Herkes almaya çalışacağız. Hem sırayla ve ablamız seçiyor. <laughs> Merhaba, seni tanıyalım.
Benim adım Azize. 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum.
Hoş geldin Azizeciğim. Şimdi Azize bu arada gerçekten standı ilk açtığımızdan beri inanılmaz tatlı ve çok da sıkı bir takipçimiz. Peki Azize, hemen sorularını alayım. Neyi merak ediyorsun?
Oğlak Burcu ile ilgili taşları merak ediyorum.
Oğlak Burcu'nun doğal taşları arasında birazcık daha nasıl desem böyle yine kesinlikle kaplan gözü. Yani Oğlak Burcu'na mutlaka kaplan gözü öneriyoruz. Bunun yanı sıra yine kırmızı jasper olabilir. Kuvars grubu, kristal kuvars, çilek kuvars gibi kuvars grubunda öneriyoruz. Burada çok fazla satış oluyor mu diye soru var arkadaşlar. Burada herhangi bir satışımız yok. Buraya gelenler ise çok fazla soru alıyoruz. Şu an aralardan da şey yapanları görüyorum. Burada satışımız maalesef yok. Sadece web sitemizden var. Onu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. <laughs> Peki Azizeciğim, senin sorularını alayım. Başka bir sorun var mı Oğlak Burcu dışında?
Var. Pembe kuvars önerdiniz ya, onun özellikleri nelerdir?
Güzel soru. Şimdi pembe kuvars birazcık daha huzuru, mutluluğu, sevgiyi çeken bir doğal taş. Arkadaşlığı çeken bir doğal taşlar arasında yine. Hayatında huzur, mutluluk, sevgi istiyorsan pembe kuvars kullanmanı öneriyorum. Bu arada pembe kuvars benim en çok sevdiğim doğal taşlar ve ilk kullandığım doğal taş arasında. İlk defa bir doğal taş kullanmak istiyorsanız da önerilerim arasında yine. Peki başka sorun var mı?
Başka sorum yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Gel kocaman sarılalım sana. Çok iyi bak kendine. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Hoşça kal.
Tamamdır. Merhabalar, hoş geldin.
Adım Melek. Sorum balık burcuna hangi taşları önerirsin?
Hoş geldin Melekciğim. Balık burcuna hangi doğal taşları öneririm? Güzel soru. Özellikle biraz daha balık burcuna ametist, kristal kuvars, pembe kuvars gibi doğal taş öneriyorum. Ama özellikle balıklara yine labradorit öneriyorum. Mutlaka balıklar labradorit doğal taşını... Tamam. <laughs> Tek tek sırayla alırız. Biraz daha balıklar gibi labradorit de önerdiğim doğal taşlar arasında.
Peki abla daha çok çilek kuvarsı nelere yarıyor?
Güzel soru. Çilek kuvars birazcık daha aslında aşkı ve sevgi çekmenin doğal taşı. Geçmişi geride bırakmanın ve yeni başlangıçlar yapmanın da doğal taşları arasında eğer travmaların varsa, atlatamadığın travmalar varsa bunlara şifa alıyor.
Hmm. Bir de son olarak söyleyeceğim siyah oniks daha çok hangi yerlerde mesela ne zamanlar kullanılır?
Siyah onyx biraz daha aslında negatif olduğunda, nazar olduğunda kullanılır ve özellikle o en son çıkardığımız ürün. Güzel günlerde kullan. <laughs> Şu an fark ettim ben de. En son bir tane denizlerin gizemi diye bir koleksiyon çıkarmıştık. Böyle hayvan figürlü hematit taşları. Güzel günlerde kullan şimdiden arındırmayı ve tütsü almayı unutma. Bu arada tütsü de veriyoruz burada. Az kaldı ama konuşmadan sonra tütsü alabilirsiniz bol bol da. Siyah onyx biraz daha negatif olduğunda ve hastalık olduğunda kullanılır.
Tamam abla, bu kadar sorum. Fotoğrafla çekilebilir miyim?
Peki hemen gel çekelim fotoğrafımızda. Merhabalar, annesiniz siz de. Merhabalar. Ay gerçekten çok tatlısın, çok memnun oldum. Gel kocaman sarılalım. Çok iyi bak kendine. Görüşmek üzere, hoşça kal. Çok iyi bakın, görüşmek üzere. İlk katıldınız aramıza. Tamam Pembiş Hanım. Sonra şuradaki iki tatlış kızı alabiliriz. Onlar bayağıdır bekliyor. Sonra şuradaki tatlış... Herkesi almaya çalışıyoruz. Gel seni alalım. <laughs> Tek tek yapmaya çalışacağız. Hemen bir seni tanıyalım. Adın ne?
Duru.
Duru, yüz makyajın çok tatlı olmuş. Peki Duru'cuğum, bu arada yüz makyajı isteyenler için aşağıda yüz makyajı yapılıyor. Orada uğrayabilirsiniz. Peki Duru'cuğum, hemen sorudan alayım.
Ben şunları almak istiyorum. Almam doğru olur mu acaba?
Biraz daha doğal taş seti almak istiyorsun anladığım kadarıyla. Tabii ki de rahatlıkla doğal taş seti alabilirsin ama ilk defa doğal taş alacaksan setten ziyade tek tek taşlar almanı öneririm. Peki başka sorun var mı?
Bir de Başak Burçların doğal taşları acaba nedir?
Çok güzel bir soru geldi. Ben Başak Burcu'yum biliyorsunuz ki kendi burcuma torpil geçeceğim birazcık. Bol bol anlatacağım.
Hemen o tatlı kızımızı alalım. Başak Burcu hangi doğal taşları kullanmalı? Başaklar kesinlikle ama kesinlikle sitrin doğal taşını, aventurini, sonrasında florit taşını, kristal kuvars ve selenit gibi doğal taşları kullanmalılar. Başak Burcu'sun. Mutlaka sitrin ve aventurin öneriyorum. Peki başka bir sorun var mı? Ben çok memnun tanıştığıma. Gel kocaman sarılalım. Görüşmek üzere. Kendine hoşça kal. Şu tatlış kızımızı alsak olur mu? Merhaba, hoş geldin. Yine boynunda bizim bir ürünümüzü görüyorum. Memnun kaldım. Peki önce şunu sormak istiyorum. Memnun kaldın mı siparişinden?
Evet, çok memnun kaldım. Her hafta arındırmaya çalışıyorum.
Yapıyorsun. Doğal taşlarımızı mutlaka her hafta arındırmaya özen göstermeliyiz. Peki hemen bir seni tanıyalım. Adın ne?
Adım Zeynep Eylül.
Hoş geldin Zeynep Eylül'cüğüm. Hemen sorunu alayım. Var mı merak ettiğin, sormak istediğin sorular?
Evet. Amatist taşının neye iyi gelir?
Ametist taşı neye iyi geliyor? Güzel soru. Ametist doğal taşı birazcık daha stresi azaltmaya çok iyi geliyor. Stresi azaltmak, bunun yanı sıra negatif uzaklaştırmak ama en önemlisi biraz özellikle telefon bağımlılığı hepinizde var biliyorum. Ametist doğal taşı bu tarz bağımlılıklara en iyi gelen doğal taşlar arasında fast food bağımlılığı, telefon bağımlılığı, bu tarz problemlere en iyi ametist doğal taşı geliyor diyebilirim. Stres ve negatif enerjiden arınmak.
Aventurin ne? <laughs>
Hemen şöyle bir göstererek de şey yapayım. Aventurin doğal taşını. Aventurin doğal taşı yeşil doğal taşlar arasında ve en büyük şifası da şans getirmesi. Hayatınızda şans arıyorsanız ve mutluluk arıyorsanız mutlaka Aventurin'i öneriyorum. Peki başka sorun var mı?
Yok, başka soru.
O zaman gel kocaman sarılalım. Merhaba.
Teşekkür ederim.
Tabii hemen sarılalım.
Tamam, peki, teşekkürler.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Çok iyi bak kendine.
Dinlemek istiyor musun?
Hı hı. Tamamdır, teşekkür ederim. 2 dakika beklesek çok iyi olacaktır. Çünkü artık oturttuk kaldırmak hiç doğru olmaz. 2 dakika bekleyelim. Merhaba, hemen bir seni tanıyalım. Adın ne?
Ömer.
Hoş geldin Ömerciğim. Hemen sorularını alayım.
Kova burcuya hangi doğal taşı öneriyorsunuz?
Kova burcu hangi doğal taşları öneriyorum? Güzel soru. Kova burcu önerdiğim doğal taşlar arasında birazcık daha böyle nasıl desem hematit, aquamarin, sonrasında dumanlı kuvars ve mavi akik gibi doğal taşlar var. Bunları Kova burcu öneriyorum.
Doğal taşların en değerlisi hangisi sizce?
O güzel soru. En değerlisi hangisi? Şimdi şöyle söyleyeyim, çok fazla var ama bence Türkiye'de asla bulunmayan bir doğal taş. Moldavit diye bir doğal taş var Amerika'da. Minicik bir tanesi dahi binlerce dolar ediyor neredeyse ve Türkiye'de hiçbir şekilde olmayan bir doğal taş ve getirmesi çok zor. Çünkü inanılmaz derecede pahalı bir doğal taş. Bence en değerlisi Moldavit taşı çünkü Şu kadarlık bir tanesi bile 1000 dolar, 2000 dolar ediyor. Kesinlikle Moldavit.
Size göre sizin en sevdiğiniz taş ne? Doğal taş.
En sevdiğim doğal taşlar, kesinlikle en sevdiğim doğal taşlardan birisi pembe kuvars. Sonrasında şu an takmış olduğum obsidyen ve üçüncü olarak da en sevdiğim doğal taş florit doğal taşı. Pembe kuvars, obsidyen ve florit şeklinde söyleyebilirim.
Teşekkürler, soracağım bir soru yok.
Ben çektim. Gel kocaman sarılalım. Çok geldim buraya. Şu arkada tatlış kızlarımız vardı. Onları alıyoruz. Onlar bayağıdır bekliyor çünkü. Gelin bakalım. Bu arada canlı yayınımızı ufaktan sonlandıracağız. Canlı yayının devamını... Çok memnun oldum. Canlı yayın devamını TikTok ve Instagram'dan da izleyebilirsiniz. YouTube'da ufaktan sonlandırıyor olacağız ama Instagram ve TikTok'tan da devamını izleyebilirsiniz. Peki hemen sizi tanıyalım.
Benim adım Selin ve sizi çok seviyorum.
Sezin.
Evet.